Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Beyazıt. Bugün Stick War Legends oynayacağız. Biliyorsunuz ki uzun süredir oynamıyordum, bir yıldır falan. Fazla oldu. Mağazaya gidiyoruz burada. Tam 100'e geldi. 101 oldu. Yapacak bir şey yok. Tamam, 101. 102 olsun, tamam. Bu da 103 çıkmaz inşallah. Evet. Bizim adamımız. Adamın adamı. Adamın dibiydi lan bu. Kay. Hatırlarsanız oyun çökmüştü. Bir kere onun doğurdukları adam yüzünden.
Tamam, 103. 103, 103, 103. Gryphon'u 5000'li yaptığımız zamanları hatırlayanlar var mı? Varsa çok büyük alfalara. Gryphon. Gryphon'un bir altıydı herhalde bu. Gryphon'du bu. Unuttum lan. Kay. Kralsın sen. Sen adamın dibiydin lan. Hocam sen bize 104 poşet oradan ver. 110 yaptık oğlum.
Devam ediyor musun hala videoya? Hala devam ediyor musun videoya?
Ediyorum.
Arkadaşlar abimle ikimizin ayrı bir telefonu var. Ben 6 yaşındayım.
Elif herkes biliyor. Burada sen okulda, sen sanki burada okuldasın, kendine tanıtıyorsun. Tamam, belki okuldaysan onlar söylersin de ayrı telefon ne alaka? Hayır. 115 yapalım ya.
Şu an videoyu bölüyorum da özür dilerim. Abi videoyu böldüğüm için özür dilerim. Umarım bir şeyden rahatsız olmuyorsunuzdur arkadaşlar. Ben şimdi Toca Boca oynayacağım. Abi onu bana da yüklesen o şeye videoyu durdurup uygulamayı.
Neyse bundan da 10 tane falan alalım.
Abi oyunu durdurup bana da video çekme şeyini yükler misin?
Mobizen'de.
O zaman Mobizen'i sen
Play Store'a gir.
Play Store.
Mobizen yaz bitti.
İyi ama ben nasıl bulacağım?
Mobizen'de. Mikrofonla.
Mobizen.
O yüzden dedi.
Mobizen.
Bu ne ya? Neyse.
<laughs>
Neyse ben söylerim. Beyler bir dakika. Mobizen. Ben dedim mi anlıyor.
Bu mu?
Evet.
Gerçi sen yapabilir misin?
Elif onun üstüne tıklıyor yapıyor zaten. Her şeyden 115 tane var. Pusu. Kıp kıp kıp.
Tam sıcak.
Bir tane ondan vermişmiş. Neymişmiş?
Çok bilmiş bir insan var.
Olamaz görüşüne. Görüş.
Onun adı da Mubize. Ama videoda çekiyor arkadaşlar Mubize.
Elif biliyorlar, biliyorlar.
<laughs>
Alo. Söyleyip durma ya.
Mubize.
Arkadaşlar ben kardeşimi dövüp geliyorum. İçindeki cini çıkardım. Artık videoya devam. Oğlum vurun lan biraz. Şimdi sen gel lan.
Nobizen, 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 Nobizen.
Yeter.
Nobizen,
Fazla konuştun artık.
Nobizen. Abi bunu bizden fazla konuşulacak bir şey değil mi?
Fazla konuşulacak bir şey değil aynen.
Tamam o zaman Nobizen'i bir daha söylemeyeceğim.
Bir daha söylersen seni pis döveceğim ha.
Mobizen mi?
Yok eşeğimi.
Biraz ok ordusu çağıralım mı? Geliyorlar, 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 geliyorlar.
Gold is great. Gold is great. Stay behind me. Gold is great.
Acaba neden yüklendi mi?
I'll take care of this.
Ay yüklenmiş.
I'll take care of this. Gold is great. I'll take care of this.
Abi şimdi ne yapacağım? Oraya tıkladım.
Bismillah, Allah'ım sen bana sabır ver ya.
Ne? Abi onların koskocaman adamları var.
Biraz bekle.
Arkadaşlar şampiyon olduk.
Ya bir sus, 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 sus. Sus.
Videonun sonuna geldik.
Sus.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Videonun sonuna gelmedik yalancı.
<laughs>
Ne alaka lan?
Arkadaşlar videoyu durduracağız.
Durdurmayacağız. Yalan atıyor gerizekalı.
<laughs>
Ben bunu döveceğim.
Ne? No. Ya. No bize.
Sileceğim.
Ne bize? Hayır ama ben yükledim.
Silerim bu düzenleme.
Tamam demeyeceğim.
Sileceğim mi?
Sileyim mi? Bir daha Mobizen diyeceğim mi?
Tamam. Yaptın mı?
Yapmadım daha.
Bunu.
Yaptım ya salak, bu ne bu ne?
Başlat. Başlatma nerede?
Öf!
Başladı mı?
Başlamadı daha. Geri sayım bittiğinde başlıyor.
Başladım şimdi.
Başladı.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Toca Boca oynayacağız.
İlk videomda ne abartıyorsun ki? Evet arkadaşlar, yanımda maymunluktan insanlığa yeni geçmiş bir varlık var.
Gidiyoruz.
Bunu görürseniz hemen haber verin. Çünkü bu hayvanat bahçesinden kaçmış, insanlığa kopya ile geçirmiş bir maymun.
Şimdi Toca Boca'nın evine girdik.
Lütfen yanıma gelme.
Şimdi ev yaptık.
Allah'ım bu seni sildirtecek, bir daha sildirtecek ya.
Ne oldu?
O yıkıldı.
He?
Dalyanları.
Ne oldu? Elleme izleyemesin çocuk, niye diyor sana?
Hayır, benim yanıma gelip Mobizen deyip duruyor.
Git kız, güzel bizden. Vallahi bak.
Ben yüklettirdim. Ay ya, benim yanıma gelip bağırıyor. Arkadaşlar.
Tamam oğlum, sen ona aydınlatıcı bilgileri ver ki bilgi edinsin.
Allah Allah, hiç.
Kaldır bakayım sen, yürü.
Onların hepsini senden öğrendi biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Biliyorsun da niye konuşuyorsun o zaman?
Onu koparırsın be oğlum ben.
Ama ben öyle bağırarak konuşmuyorum.
Tamam.
Hayatta konuşmuyor.
Ha?
Konuşmuyor.
Bebek
Yalnız kalamıyor şimdi.
Kim?
görüyorsunuz beni.
Gece yatamadım ben.
Ah.
Yürü git. Yürü öbür eve gidin yürü. Çekil.
Hoppala hoppala.
Çek yaptırıyor. Değil, ben unuttum.
Arkadaşlar bilerek böyle yapıyorum. Bilerek böyle yapıyorum.
Elif hadi çocuğum sen de. Abi.
Taşaş geçmeyin.
Kaç. Hadi çek
Şimdi
Onu yorganlardan.
şu ve bu. Başka bir şey getirmeyeceğim artık. Gryphon dışında. Gryphon bize son savaşta çok yardımcı olacak.
Biz şimdi kızımın odasındayız. Güzel bir kız odası yapacağız. Yatak falan getirebilir miyim bilmiyorum ama.
Versin 3 gün sonra devreye girdiydi.
Anne, terliklerim nerede?
Bir hafta sonra devreye girdiydi ondan da.
Eve gideceğim çünkü. 15 tane bundan koyduk. Erken bir galibiyet. Erken bir zafer gelecek. Aynen. Hatta bu dünyanın adı Inamotal'dı herhalde. Ve bizim ülkenin adı da Immortal. Mal Immortal. Evet, aynen. Immortal diye bir yer yok. Burada yok. 2 dakika sürdü. Ah. Geldi keriz geldi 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 keriz geldi. Üf. Üf, üf, üf. Ve 115. Bir tane daha bir yere alıp videoyu bitireceğim. Ondan sonra shorts videoları da yükleyeceğim. Futbolla. Şimdi ben direkt bir tane bundan verip atak desem yetiyor bize. Ve almamıza çok az kaldı. Spartanları da alıp videoyu bitireceğim. Ve artık al. Ve vuruyorum. 200 200 200 200. Uyar düşman takviye çağırdı, bana ne? Oo, çok pis. 200. Haydi. Tek başına ezebilecek kadar güçlü. O bir efsane. Kral. Haydi oğlum vur artık. Ve bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Çok güzel bir videoydu.
Şimdi biz bunları kullanalım. Ve arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Shorts videoları da yükleyeceğim arada sırada. Ve bay bay.